Günaydın lan Arif.
Günaydın lan Zekeriya.
Nasılsın bu sabah?
Ha, nasıl olalım? İşte eşeğin kuyruğu gibiyiz. Ne uzuyoruz ne kısalıyoruz.
Al benden de o kadar. Ama nedense içimde iyi bir his var. Bugün iyi bir şeyler olacak.
Oo, sen öyle hissediyorsan kesin başımıza taş yağacak. Çok iyi.
Ne biçim konuşuyorsun lan Kutluk? Dün atlattığımız badireden sonra bize artık hiçbir şey olmaz.
Oğlum dilini ısır lan. Kaşı. Aferin. Böyle işte. Aa, oğlum turistler geliyor.
He.
Hello.
Hello. Welcome to Istanbul. Hello.
E questo?
Ah, dove sono i nostri ragazzi?
Ah, Arif İtalyan lan bunlar.
Ne güzel bizim çocuklarla anlaşırlar işte. This way please. This way.
Grazie.
Ne yapıyorsun lan? Kaptın yine turistleri.
Oğlum ne olacak kapsak lan? Bugün ben kaparım, yarın sen kaparsın. Oğlum valizlerle gelmişler, görmüyor musun? En az bir hafta kalır bunlar.
Ulan uyanık.
Hello. Are you breakfast? Are you breakfast diyorum ya. Tea, menemen, white cheese, simit, tomato. Çavi, gel oğlum gel. İtalyanlar geldi, gel.
Efendim ustacığım.
İtalyan. Gel. Mama?
Mio figlio.
Mama!
Zola. Mio figlio, ti amo. Oh, mio. Oh, io ti amo.
Tabii bak İtalyan ya bunlar. Toprak çekti toprak. Ve vatandaşını görünce hemen bak nasıl sarıldılar ya. Toprak çekti ya.
Aa, misafirlerimiz mi geldi? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Gözünüz aydın çocuklar.
Hacer kim bu kadınlar? Niye misafirlerimiz oluyorlar?
Charlie ile Zola'nın anneleri bunlar.
Ne?
Ya biz davet ettik ya çocukların babalarını bulsunlar diye.
Sürpriz yaptık çocuklara.
İyi halt ettiniz.
Yandın Arif, öldün Arif, aman Arif, Arif.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.